Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynayacağımız oyun Horrorfield diye bir oyun. Bunda şu Daily Tax değil, şurada Quitus diye bir şey var. Buraya girip karakterler alabiliyorsunuz. Mesela bu görevleri bitirince bize randomu verecek. Yani bunu verecek. Ben bunu aldım. Bir de arkadaşlar bunu aldım oradan. Yani bunlar çıkıyor. Veriliyor. 10.000 liram var. Şu para önemli. Şu altın olan. Arkadaşlar şimdi ilk oynadığım oyuncu bu Jack. Hepsinin kendi özellikleri var. Mesela bu hızlı koşabiliyor. Sonra buralarda itemler var. Mesela hepsinin farklı itemleri var. Bu hızlı tamir edebiliyor. Bu kendi iyileştirme hızı var. Bu kilidi hızlı açabiliyor. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunları hiç almamıştım. Şimdi Jack'le oynuyoruz arkadaşlar. Ben şu Hazar 07 olalım. Oyunu tanıtacağım hem de. Arkadaşlar bundaki amaç 5 tane jeneratör var. Bu 5 tane jeneratörü çalıştırmaya çalışacaksınız ölmeden. Eğer size vurursa yaratık ilk önce hızlanıyorsunuz ve sakat oluyorsunuz. Şu kapılardan şey geçemiyor. Yaratık geçemiyor. Lan ne ara arkadaşlar ya? Ha, kapandı. Aha. Ya ne ara ya? Ha, ne ara? Hemen sakatlandık. Bakın. Şu yukarıda bir kalp var. Sakat sakat bunu yapıyorum ya. Şu yukarıdaki kalp yavaş yavaş atar yakınlaştıkça. Yakınlaştıkça da o kadar çok yakınlaşınca da kalp bir anda pa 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 pa. Mesela bak. Yaklaşıyor. Ben buradan geliyor. Bakın git yavaş gidiyor. Bir tanesini çalıştırın. Bakın bunlar jeneratör. Bunları çalıştırıp gideceksiniz. Bana bir yardım edecek Allah'ın kulu yok mu ya? Bu 5 tane jeneratör çalışınca bakın mesela bir tane kalmış. Bu da burada. Aminim. Ben gerekiyor. Yaratık geliyor. Yaratık geliyor. Gel. Abim gel.
Ya beni iyileştirecekti ne güzel ya. Neyse ben ona yardım edeyim. Bakın. Hepiniz beraber yapabilirsiniz. Hayır. Ölmek istemiyorum. İyileştir beni. Alo. Arkadaşlar iyileştirmiyorlar ya. Ya iyileştirmezseniz iyileştirmeyin ya. Kendi çareme bakıyor. Pavyon. İyileştir. Ama iyileştirmiyorlar bunlar arkadaşlar. Nereden geliyor? Ya siz ne biçim?
Yapıyor da ama neden?
Kapı açık galiba. Ha, onu da vurmuş, ona da vurmuş. Bakın arkadaşlar yukarıda arkadaşlar gözüküyor. Abo ses çıkardım. Aç aç kapıyı. Arkadaşlar bu 5 jeneratörü şey yaptığınızda buradaki kapı açılıyor ve siz o şifreyi çözüp gidiyorsunuz. Kaçtık arkadaşlar ilk oyunumuzda.
Bitti mi?
Evet bitti.
Kazandık mı?
Evet. Şimdi burada Gary ile oynayacağız.
Hayır, kız da var.
Aa, arkadaşlar bu yaratık çok kötü ya. Çok hızlı koşuyor. Bir de 5 seviye.
Dede mi? Dede mi?
Yani bu hızlı tamir edebiliyor. Evet Nil'de de 3 tane dede var ve pil var. Al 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 patladı patladı. Arkadaşlar patlayınca ses çıkıyor. Ses çıkınca da
Yakalıyor.
yaratık duyup yakalıyor. Kardeşimin dediği gibi. Ona yakın yerden.
Burada da bizi yakalıyor, hapse sokuyor.
Evet arkadaşlar. Hapse girmedim sizinle beraber de.
Sakın karşımıza çıkmasın. Tersim pistir.
Bir dakika.
Tersim dökülmezdir.
Evet.
Hı.
Arkadaşlar yanımda hıyar diyorlar da o yüzden.
Bak böyle giyiyorsun sen. Ben korkuyorum.
İzleme o zaman.
Neden korkuyorum sen?
<laughs> Oynayasım var. Arkadaşlar dediğim gibi ismi Horrorfield. Horrorfield ismi. Nil.
Ya bir gidin ya yanımda cart curt cart curt. Şu an jeneratör arıyorum. Arkadaşlar bildiğim yerler var da. Yaratık o tarafta. O yüzden gitmiyorum. Birisini çok kötü yakından geç. Aha burada buldum bir tane. <laughs> Arkadaşlar bunların özel güçlerini alıyorsunuz.
Evet. Çünkü canlarımız
Şimdi gösteririm. Oyun bittikten sonra. Aha yaralandı. Ya yapsana.
Çünkü canlarımız gitmesin.
Şşş. Susun.
Ben de
Şimdi arkadaşlar eğer bunlara birinci olsak şeyle oynayacağım. Yaratıkla oynayacağım. Ama bende o yaratık yok. Bende var. İlk olan yaratık vardı ya. Onunla o var. Jack'teki. O buralarda iyi katliam yapmış. Beni düşürdü. Bir jeneratör kaldı. O jeneratörü bırak. Aha da o da burada. Ya hapishaneye gitti. Onu kurtarabilirim. Ama bu çok yavaş açıyor bu karakter.
Evet, bir tane elma.
Jackson açabiliyor çok hızlı. Aha onu da yakalıyor.
Elma var burada. Elmacım var. Burada bir elma var.
Buraya doğru gelebilir. Hayır gelmiyor.
Nerede?
Pavyon. Buradan hemen kaçmaya gideceğim.
Kaçıyor muyuz?
Şşt. Aa!
Yakaladın mı? Yok. Ama
Arkadaşlar buradaydı.
Canavar. Dede de öldü. Dede de. Nerede?
Aa, hızlı açıyormuş.
Nerede dede? Orada.
Sizi susun.
Dede ölüyor.
Susun. Ya ölüyorsa ölsün ya. Ah! İç. Kaçmaya çalışıyorum. Kaçamıyorum. Öldüm. Kaybettik arkadaşlar. Öldük ya. Kaybettik ama arkadaşlar ben gene de sizin için şu yaratıkla oynayacağım. Benim yaratığım bu. Bakın böyle yaratıklar var işte. Şu var, bu var, bu var. Sonra buralarda daha var. Bendeki bu.
Arkadaşlar bakın bu kızın elinde anahtar var da hızlı açamıyor o kilitleri. Bakın ve başladık. Hemen yaratık olup da kaçacağım, öldüreceğim onları. Burada şimdi bu makinelere bozabiliyoruz. Kapıları kırabiliyoruz. Aha çığlık attı. Kaç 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 kaç. Ya ben niye burada oyalanıyorum ya? Git buradan. <laughs> Allah Allah. Burada bu daha basit arkadaşlar, o yüzden. Böyle basıp vuruyorsunuz. Şu an ses almadığım için çok bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar bakın bunu üstünüze kapatınca çok sinir oluyorsunuz. Kıralım bunları da. Çığlık sesi geldi. Şimdi bunu da kırmak zorundayız. Bu en şeyleri, kolayları. Bakın. Buna vurup kırdım. Aha, oradan. Buradan. Oradan. Nerede? Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti? Ya bir tane daha açtılar. Bunu da kıralım. Hı. Sesleri geldi. Ya hiçbir kız bulamadım arkadaşlar. Bu ne be böyle? Hayır be, ben buradaki kızı yakalayacağım. Nerede? Ay aminim. Bomba attı. Burada yavaşlıyoruz. Kız buldum. Daha da hızlı koşarım ve seni böyle gülünce Pavilyon oldu. Toparlıyorsun. Her türlü yakalayacağım seni.
Çünkü ben terlik giydim.
Oğlum ne yapıyorlar yukarıda? Gelmedi baba.
Bilmiyorum.
Hastane.
Arkadaşlar şimdi bunu böyle alıyorum. Hapse tıkıyorum. Aha. Sesi geldi, sesi geldi, sesi geldi. Koş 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 koş. Arkadaşlar bir tanesini hapse tıkadım. Nerede bu? Aha gene şifreyi açıyor. Ya sabır.
Ya gene bomba attı ya. Kır şunu. Aha. Aha. Buldum seni. Tek attım buna. Aha diğeri kaçmış. Diğerleri. Kaybettik ya. Arkadaşlar bunda da kaybettim. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Hangi oyuncuyla oynayacağımı söyleyin. Ona göre oynayalım. Hepinizi çok seviyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abone olun. Abone.